Kahraman Macbeth kanlı kılıcını savura savura tıpkı bir yiğitlik timsali gibi önüne çıkanı devirerek yolunu açıp isyancıların başı MacDonald'ın karşısına dikildi. Adamın göbeğinden daldırdığı gibi kılıcını çenesinin altından çıkardı. Başıbozuklar çil yavrusu gibi dağılmaya başlamıştı ki Norveç kralı ilave silahlar ve hain Cawdor Bey'in de desteğiyle müthiş bir saldırıya girişti. Serçe kartalı, tavşan aslanı ne kadar yıldırabilirse yıldırdı bu saldırı Macbeth ve Banquo'yu. Çifte mermiyle doldurulmuş toplar gibi iki kere iki kat güçle saldırdılar düşmana. Macbeth zırhını kuşanıp Norveç kralının karşısına dikildi. Her hamlesine kılıca kılıç, bileğe bilek karşılık verdi. Sonuçta zafer İskoçya'nın oldu. Cawdor Bey idam edilecek, onun unvanları Macbeth'e geçecek. Onun kaybettiğini soylu Macbeth kazandı.